Herkese merhabalar. Bugün Venedik'teyiz. Bizi gezeceğiz.
Yeni videoya hoş geldiniz kardeşim. Saçım başım haline bak, Allah kahretsin.
10 saatlik bir otobüs yolculuğunun sonunda geldik. Çok uğraştık.
Saçıma başıma bak.
Otobüs çok rahattı. İnanılmaz ya.
8-9 saat uyuduk.
OCP, Selavi, Italy, Formal Light.
Evet, Venedik'e indik bakalım. Hemen etrafı gezmeye başlamadan önce çok seri bir şekilde bagajımızı bırakıyoruz. Çanta bırakma yeri arıyoruz. Tabii onu çekmemişim, bravo. Tabii çantalardan kurtulduk, rahatız. Abi şu sokakların güzelliğine bakar mısın? İnanılmaz. Tabii 10 saatlik yolculuktan geldik. Açlıktan ölüyoruz. Seri bir kafede durduk. Çok tatlı. Tam İtalyan usulü. Şöyle içeriği de göstereyim. Kahvesi ve tatlısı güzeldi. Kruvasanımsı şey. İkisi de birer euroydu. Uygun. Girdiğimiz sokaklar çok güzel. Fotoğraflık yer arıyoruz. Aha bulduk, bir dakika. Gezilecek yerlerde Eski Liman diye bir yer vardı. Şu an oraya gitmekteyiz. Evet, geldik. Çok da bir olay yokmuş. Tatlı küçük küçük bir liman. Evet, geldik, gördük. Aynen. Tabii İtalya'da geziyoruz. Sokakta kilise görüp girmemezlik olmaz. Seri bir içine bakalım. Çok da bir olay yokmuş Roma'dan sonra. Kötü. Yok yok, şaka yapıyorum. Farklı konsept, güzel güzel, tatlı. Kilisenin adı da bu arada Saint Mary of Health Bazilikası'ymış. Burası da en ünlü köprülerden biri. Academia Köprüsü. Manzara mükemmel. Campo Santo Stefano Kilisesi. Hemen gördük, girelim. Dışarıdan çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın.
Şu kule yamuk. Aynen. Bunu tartışıyoruz. Düşünüyorduk acaba yorgun muyuz yoksa gerçekten yamuk mu diye, yamukmuş. Hemen insanların olmadığı bir sokakta protein barımızı yiyoruz. Bir kendimize gelelim. Enerji toplamak lazım. Çok yürüdük. Çok tatlı bir meydana çıktık. San Marco Meydanı. Saint Mark's Bazilikası'na gireceğiz. Ama paralıymış. Girelim bakalım zaten. Çok pahalı değil. Evet, içerisi aslında küçük değil, güzel ama yani dediğim gibi Roma kiliselerinden sonra birazcık düşük kalıyor. Bir de gezilecek yerleri çok kısıtlamışlar. Böyle sıra halinde gidiyorsun resmen. Ayıp. En güzel yerlerinden biri bence. Bir de biz gece denk geldik. Rialto Köprüsü. Çok güzel, çok güzel manzara. Evet, Venedik maceramız bu kadardı. Kameraya sallayayım bakayım.